Yeni bir PUBG Mobile videosuyla herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de sürüm hatası alıyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Gelin öncelikle ne hatası aldığımızı size göstereyim. Şöyle hesabımıza giriş yapalım. Evet, eğer arkadaşlar siz de böyle bir hata alıyorsanız ve çözümünü arıyorsanız kesinlikle kesinlikle doğru yerdesiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle PUBG'nin böyle bir arayüzüne geliyorsanız size iki tane çözüm bulunacak. Büyük ihtimalle birinci çözüm yeterli olacaktır. Baktık birinci çözüm çoğu arkadaşta olmazsa eğer ikinci çözüm yapmalarını tavsiye edeceğim. Öncelikle şuraya geliyorsunuz, F9'a basıp arkadaşlar şöyle tarayıcımız açılsın hemen. Açıldıktan sonra arkadaşlar şuraya S dosya yazıp şurada zaten açılmış en son versiyonu indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen indirdikten sonra şöyle geri gelin. Burada S dosyamızı açıyoruz. Şöyle reklamı geçelim. Reklamı geçtikten sonra şöyle 3'ye tıklayayım ki evet şöyle dahil depolamaya girin. Android'de giriyorsunuz, Data'ya giriyorsunuz. Şuradan hemen PUBG Mobile, şuradan Files'e giriyorsunuz, şuradan Üretgama'ya gidiyorsunuz. Shadow Right, Shadow Right, Saved. Şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Burada yapacağınız tek şey arkadaşlar link datayı silip sildikten sonra en aşağıda gelip şurada SRC versiyonu sadece bu sefer diyeceksiniz. Düzenle deyip şuradan 57 yapacaksınız. Şuradan geri gidip evet, versiyon kaydetme evet diyeceksin arkadaşlar. Şurada işimiz bitiyor ve oyunumuza giriyorsun. Normalde bunu sürüm atanlar için arkadaşlar ama internette katıp açmaları gerekiyordu ama burada öyle bir şey yok. Çünkü 57 PUBG resmi sürümü olduğu için herhangi bir şey kapattığında direkt oyunumuza girmeniz yeterli olacaktır. Hadi gelin şimdi oyun açılmasını bekleyelim. Evet arkadaş, şu an oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi şurada 57 olarak sürümümüz geçiyor. Şu an hesabımız açılıyor. Evet arkadaşlar, şu an sorunsuz şekilde hesabımıza girişimizi sağladık.
Şöyle gördüğünüz gibi hesabımıza girdik arkadaşlar. HD olarak herhangi bir haritalarımıza da bakalım. Herhangi bir harita var, sıkıntısı var mı arkadaşlar? Herhangi bir sorun yaşanmıyor arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu sürüm sorunu böyle çözüldü. Eğer bunu yaptıktan sonra gene sıkıntı yaşıyorsanız arkadaşlar, şöyle geri geliyorsunuz. Şurada size vereceğim aşağıda iki dosyayı alıp şurada PUBG'nin olan dosyanın içine açacaksınız arkadaşlar. Peki PUBG dosyam nerede? Onu bakalım. Şurada geliyorsun arayüzüne. Şuradan bas teşhis araçlarına girip şurada benim e-diskim temp dosyası içinde. Gördüğünüz e-dosya, şuradan geliyorsunuz. Şu vereceğim iki dosyayı şöyle atıp buraya kopyalıyorsunuz. Buraya attıktan sonra arkadaşlar S dosyaya girip şunu tekrardan reklamı geçelim. Da 3 çizgiye tek dahili depolamaya girip şurada slash'a basacaksınız arkadaşlar. Data'ya gireceksiniz. Share'e gireceksiniz arkadaşlar. Şurada vereceğim iki tane dosya olacaktı. Hemen şuradan nereye gitti? Link data olması lazım. Evet arkadaşlar, birincisi bu. Şu device dosyası olacaktı. Nerede device dosyamız? Ha, şurada. Device pak. Şunu kopyalayacaksınız arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Dahili depolamaya tekrar gidelim. Android data gene contact files üretken shadow try shadow try save. Şurada arkadaşlar şuraya yapıştır diyeceksiniz. Yapıştırdıktan sonra tekrardan geleceksiniz Android data şeyden gene aynı şekilde gene geleceksiniz. Save'de geleceksiniz. Tekrardan şuradaki SRC versiyonu değiştireceksiniz. Böylelikle sorunuz tamamen çözülecektir. Şöyle açıp sadece şuraya, pardon, şunu alttakini açacaksınız. Şuradakini 57 yapacaksınız. Başka bir sorun kalmayacaktır arkadaşlar. Videomuz bu kadardı sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka bir PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.